Canlarım merhaba. Bugünkü videoda 7 ve 8. sınıf öğrencilerimiz için çözmeniz gereken yayınlardan bahsedeceğim. Soru bankalarından bahsedeceğim. Canlar, önceki yayınlarda da söyledik. Sınavlarda başarı, yani LGS'de iyi bir sonuç almak bizim çok fazla pratik yapmamıza, çok fazla soru çözmek ve yayın bitirmemize bağlı. Önümde 6'dan 7'ye geçen bir maydanoz öğrencisinin bitirdiği soru bankalarını görüyorsunuz. Biz şunu her zaman bir ilke olarak belirlemişizdir. Bir öğrenci ister 7 olsun ister 6 olsun mutlaka ana derslerden en az 4'er tane soru bankası bitirmesi gerekiyor. Ders almanız, dershaneye gitmeniz, dijital bir portaldan destek almanız, tabii ki bunlar çok önemli. Ama bununla beraber bu işin %50'si, diğer %50'si canlar doğru ve nitelikli yayınlardan bizim pratik yapmamız gerekiyor ki hedefe ulaşalım. Bu anlamda canlar sizler için harika bir liste hazırladık. Maydanoz Zümre Başkanlarının gözünden 2025 LGS soruları baz alınarak hangi yayınlar daha o sorulara yakın formatta yayın hazırlıyor? Bu kapsamda bir güncel liste hazırlandı canlar. Maydanoz.com sitesine girerek sağ üstte bulunan ücretsiz dene bölümünden 2 gün ücretsiz sistemi deneyerek açılan panelden yayın listelerini, yayın önerilerini canlar görebilirsiniz. Döneme doğru başlayıp önde bitirebilmeniz için doğru ve nitelikli yayınlardan sürece başlamanız önem arz ediyor canlarım. Zihniniz açık, kaleminiz güçlü olsun. Kalın sağlıcakla.